Nereye kayboldun Cem? Biz de seni arıyorduk.
Buradayım işte.
Bak sana da elma getirdik. Hem de kıpkırmızı.
Hmm, gördüm.
Gördün mü? Bize bakmadın bile Cem. <laughs>
Cem, hadi beraber oyun oynayalım.
Ben oynuyorum zaten. Çiu çiu çiu.
Öyle değil Cem. Buraya bizi görmeye gelmedin mi? Birlikte oynayalım.
Of! Tabletimin pili bitti.
<laughs> Yaşasın. Hadi gel, bak en sevdiğim arabalarımı getirdim.
Oley! Araba yarışı yapacağız.
Kırmızı benim.
Yeşil benim.
Mavi de benim olsun bari.
Vun vun. Vun vun vun. Düt düt. Vun vun. Kaptan Mete'nin arabası yarışa hazır.
Ve Kaptan Niloya'nın arabası da.
<laughs> O zaman Kaptan Cem de hazır. Hadi.
Bir, iki, üç.
Hmm.
Bir, iki, üç. Yaşasın! Benim arabam birinci oldu.
Tamam, hadi gidip arabalarımızı alalım ve yeniden oynayalım. Oo, annem bir sürü elma toplamış.
Oyunumuz bitince birer tane daha elma yiyebilir miyiz?
Tabii çocuklar, ne zaman isterseniz.
<laughs> Hadi uzun kulak koş. Üçüncü yarış başlıyor.
Bu sefer seni geçeceğim Niloya. Vın vın.
Hayır, ben geçeceğim. <laughs> Vın vın vın.
Bir, iki, üç, başla.
Bir, iki, üç. Vın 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 vın.
Vın vın. Vın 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 vın.
Ne oldu uzun kulak? Cem kazandı diye mi kulaklarını böyle sallıyorsun? <laughs>
Hayır Niloya, uzun kulak sadece önemli bir şey olduğunda kulaklarını bu kadar hızlı sallar.
Aa, ne oldu ki acaba?
Hmm, anladım. Uzun kulak da bu harika elmalardan istiyor. <laughs> Aa, sanki uzaklardan Tospiş'in sesi geliyor. Siz de duydunuz mu arkadaşlar?
Hmm, evet, galiba duyuyorum.
Tospiş'im nerede ki acaba?
Hadi onu bulalım.
Tospik, Tospiş'im neredesin?
Tospik! Bizi duyuyor musun? Tospik!
Burada yok.
Burada da.
Ama ses hala geliyor. Tospik!
Sakın başına bir şey gelmiş olmasın. Tospik, Tospiş'im neredesin? Aa, uzun kulağa bakın.
Arkadaşlar, uzun kulak bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Ne oldu sevimli tavşancık? Şu an oyun oynayamayız. Tospiş'i bulmamız lazım.
Şşt, şşt, şşt. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar, sesler buradan geliyor. Uzun kulak bize deminden beri sepeti işaret ediyormuş.
İşte Tospiş'imin sesi. Hadi sepeti boşaltalım.
Uzun kulakları kocaman, duyar beni nerede olsam. İşte bu örs, çekiç üzengi, duymanın sırrı onda saklı. Fıtı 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 fıt, fıtı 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 fıt, fıtı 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 fıt. Oynar hep uzun kulakları. İyi ki varsın arkadaşım. Bak sayende toz pişi bulduk. İşte bu örs, çekiç üzengi, duymanın sırrı onda saklı. Fıtı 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 fıt, fıtı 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 fıt, fıtı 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 fıt.
Hiç durmaz uzun kulakları. Hiç durmaz uzun kulakları.
Yakala Cem.
Tut Mete.
Bir tane daha geliyor.
Gönderin arkadaşlar. <laughs>
İşte Tospiş'im göründü.
Yaşasın! Tospiş'i bulduk.
Tospiş, seni çok merak ettik. Benim canım arkadaşım.
Evet Tospik. Sepetin içinde ne işin vardı?
Ne olacak? Tospiş kesin yine uyuyakalmıştır. <laughs>
Neyse ki uzun kulak buradaydı da seni duydu.
Hadi o zaman kulaktan kulağa oynayalım. Ben uzun kulaklayım. <laughs>
Yeni arkadaşlar. Koş koş Tospiş'im, geç kalacağız. Merhaba arkadaşlar.
Niloya neden hepimizi buraya topladın? Artık söylemeyecek misin? Hı?
Söylersem sürprizin tadı kaçar. Birazdan anlarsınız arkadaşlar. Saat kaç oldu abicim?
Saat tam bir Niloya.
Tamam, şimdi gelirler. İşte sürpriz. Bakın geliyorlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba,
Merhaba Mete.
Mete'nin kuzeni Cem. Artık yeni bir arkadaşımız daha var.
Evet arkadaşlar. Cem benim şehirde yaşayan dayımın oğlu. Artık sık sık buraya gelecek.
Aa, bu ne güzel bir sürpriz. Hoş geldin Cem.
Hoş geldin. Merhaba Cem.
Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk. Mete hep sizden bahsediyordu. Sonunda sizinle tanıştığıma çok sevindim.
Ee, ne duruyoruz arkadaşlar? Yeni arkadaş yeni oyun demek. Hadi hep birlikte oyun oynayalım ve Cem'e köyümüzü tanıtalım.
Evet tabii ya, tanıtalım.
Evet, harika bir fikir.
Yaşasın.
Hadi oynayalım.
O ne Cem? Ay.
Arkadaşlar, bu benim en yakın arkadaşım Uzun Kulak.
Uzun Kulak mı? Ne güzel bir isim.
Ne kadar tatlı.
Ben tavşanları çok severim. Ama Uzun Kulak neden o çantanın içinde Cem?
Çünkü bu çanta onun evi Niloya.
Uzun kulak bunun içinde mi yaşıyor? Neden kırlarda koşup oynamıyor?
<laughs> Arkadaşlar, Cem'in yaşadığı yerde öyle kırlar yok ki.
Evet arkadaşlar. Onu çantasından çıkarırsam Uzun Kulak korkar. Hem başına bir şey gelebilir.
<laughs> Hiç doğadan korkan tavşan olur mu Cem? Korkmanıza gerek yok. Bizim buralarda ona hiçbir şey olmaz.
Aslında Niloya doğru söylüyor Cem. Bak bu da Tospik. Niloya'nın kaplumbağası.
Tospik burada bizimle bütün gün koşup oynar. Bence uzun kulağı da bırakmalısın.
Tospik ona her yeri öğretir. Değil mi benim canım Tospiş'im? Bak senin de yeni bir arkadaşın oldu. Harika değil mi?
Hadi uzun kulak. Burada istediğin kadar koşup oynayabilirsin.
Ee, ne duruyoruz? Biz de yeni arkadaşımızla ilk oyunumuza başlayalım. Ne dersin Cem?
Ben oyunlara bayılırım. Ne oynuyoruz?
Benim bir fikrim var. Dayım bize yeni bir top göndermiş arkadaşlar. Yeni topumuzla maç yapalım mı?
Bu harika bir fikir. Hadi.
Yakala Mine.
Top bende.
Koş Cem koş. Gol geliyor.
Aa! Ne yaptın Cem? Ta nereye gitti?
Üf. Şimdi kim gidip alacak topu?
Arkadaşlar gördünüz mü? Uzun Kulak ne kadar hızlı. Teşekkür ederiz sevimli tavşan.
Bundan sonra kaçan topların peşinden koşmayacağız.
Aferin sana tavşancık.
<laughs>
Yaşasın yeni arkadaşlarımız.
Hoş geldin yeni arkadaşım. Uzat elini tanışalım. Hiç vakit kaybetmeden maceraya başlayalım. Anlat bana geldiğin yerleri, dağları, denizleri, evleri. Merak ederim ben seni.
En çok sevdiğin rengi kırmızı, mor mavi mi? Yoksa yeşil mi? Söyle bana en sevdiğin yiyeceği. Birlikte toplayalım meyveleri. Koşalım, oynayalım, birbirimizi tanıyalım. Koşalım, oynayalım, köyümüzü turlayalım. Hoş geldin yeni arkadaşım. Uzat elini, tanışalım. Hiç vakit kaybetmeden maceraya başlayalım.
Köyümüz yeni arkadaşlarımızla çok daha eğlenceli bir yer olacak. İyi ki geldiniz Cem.
Bence de Niloya.
İyi ki sizinle tanıştım. Hadi o zaman maça kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam ama dikkat et Cem. Topu bir daha o kadar uzaklara kaçırma.
Bence istediği kadar uzağa atabilir. Ne de olsa artık uzun kulak var değil mi? <laughs> Enerji dedektifi. Şuraya da bakalım. Hmm, burası tamam. Bugün çok önemli bir görevimiz var Tospiş'im. Ben bugün enerji dedektifi oldum. Sen de benim ortağımsın. İki ortak bütün gün çalışıp çok iyi bir iş çıkarmalıyız. Bakalım köyümüzde boşa harcanan bir enerji var mı? Hepsini bulup tespit etmeliyiz. Hmm. Hı? İşte damlayan bir su sesi. Sen de duyuyor musun Tospiş'im? Bu taraftan geliyor. Sese yaklaşıyoruz. İşte! Ses bizim bahçedeki hortumdan geliyor. İşte olay yerine ulaştık. Hmm. Olay son derece açık bir biçimde gözümüzün önünde duruyor ortağım. Birisi bahçeyi sulamış ve musluğu tam kapatmadan gitmiş. Hemen kanıtlarımızı belgeleyelim. İşte kanıtımız da hazır. Sıra bunu yapanı bulmakta. Bakalım etrafta iz bırakmış mı?
İşte aradığımız izler burada ortak. Bunlar dedemin bahçe aletleri. Demek musluğu açık bırakan dedemmiş. İşte bulduk seni.
<laughs> Yine ne oynuyorsun kızım?
Yanılıyorsunuz efendim. Bu bir oyun değil. Sizi bir enerji dedektifi olarak yakaladım.
Enerji dedektifi mi?
Evet, bakın bu musluk açık kalmış. Ve deliller bunu sizin yaptığınızı söylüyor.
Ama bu musluk kapalı.
Evet, çünkü ortağım ve ben onu kapattık. Fakat elimde kanıtım var. Bakın bu fotoğrafta her şey açıkça görülüyor.
Hmm, galiba haklısınız enerji dedektifleri. Bir dikkatsizlik etmişim ve önemli bir hata yapmışım.
Bir daha yapmamanız için sizi uyarıyorum. Ve peşinizde olduğumuzu hatırlatıyorum. Lütfen enerjimizi boşa harcamayın. Biliyorsunuz hiçbir kaynak sonsuz değildir.
Haklısınız enerji dedektifleri. Özür dilerim. Bundan sonra çok daha fazla dikkatli olacağım.
Peki, anlaştık. Hadi ortağım, gidip başka yerleri kontrol edelim.
Şıp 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 işte damlayan bir su sesi. Şıp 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 unutma kapamayı çeşmeyi. Çıt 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 görürsen yanan bir lamba. Çıt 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 sakın lambayı açık bırakma. Hışır hışır görürsen yerde bir poşet kağıt. Hışır hışır önce tek tek hepsini ayrıştır. Sonra yolla geri dönüşüm kutusuna. Kalmayana dek başka çöp ortada. Boşa harcama hiçbir enerjiyi. Yazık tüketme gelecek günleri. Üretmelisin önce enerjiyi. Sonra ihtiyacın kadar tüketmeli. Sadece ihtiyacın kadar tüket. Hadi sen bunu herkese öğret. Biz enerji dedektifiyiz. Biz enerji dedektifiyiz. Çok dikkat et yoksa yakalarız.
Hmm, burada da bir şeylerin kokusunu alıyorum ortağım. Bak, işte şurada bir tencere var. Hmm, mis gibi de kokuyor.
Ama o da ne? İşte bir israf noktası daha keşfettik. Çorba fokur fokur kaynamış ama hala ocak yanıyor. Hemen bunu da belgelemeliyiz.
Kızım, tencerenin başında ne yapıyorsun? Acıktın mı yoksa?
Dikkat! Ben enerji dedektifi Niloya ve bu da ortağım Tospik. Sizi yakaladık.
Hmm, ne yaptım ki?
Yemeğinizin kaynamasına rağmen ocağı kapatmamışsınız. Boşuna enerji harcıyorsunuz. Bu bizim için çok büyük bir hata.
Ah, haklısınız. Biraz gecikmişim. Sizden özür diliyor ve bir daha da yapmayacağıma dair söz veriyorum. Bu hatayı telafi etmem için bana bir şans daha verir misiniz?
Bunu ortağımla görüşmem gerek. Şimdi söyleyeceğim şeyler çok önemli. Görüşmelerimiz sonucu size bir şans daha vermeyi kabul ettik.
Hı? Teşekkür ederim. Bu iyi niyetiniz için size birer kase çorba ikram edebilir miyim?
Of, bu geri çevrilmesi çok zor bir teklif ama görev başında yemek yemiyoruz. Akşam için ayırırsanız ben ve ortağım çok seviniriz.
Hı hı. <laughs> Anlaştık. Hadi size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hadi çıkalım ortağım. Hey! Durun, nereye gidiyorsunuz? Biz enerji dedektifleri. Köyümüzü kontrol ediyoruz.
<laughs> Öyle mi? Ne güzel yapıyorsunuz. Ben fırına gidip birkaç ekmek alacağım enerji dedektifleri. Bana izin veriyor musunuz?
Olmaz, olamaz. Bu kadar kısa bir mesafe için kocaman bir kamyonetle gitmenize gerek yok. Boşuna benzin harcıyorsunuz. Lütfen yürüyerek gidin. Hem tasarruf edin hem de bacaklarınız güçlensin.
Hmm, aslında çok haklısınız. Sizden özür diliyorum ve hemen kamyonetimi bırakıyorum.
Teşekkür ederiz yolcu.
Ben teşekkür ederim.
Aa, Niloya ne yapıyorsun böyle? Neden böyle giyindin?
Ben ve Tospiş'im enerji dedektifi olduk ve köyümüzü kontrol ediyoruz Mete.
Aa, ne güzel bir fikir.
Boşa harcanan hiçbir enerjiye izin vermeyeceğiz.
Anlaştık.
Her şeyi idareli ve ihtiyacımız olduğu kadar kullanmayı herkese öğreteceğiz.
Aynı Tospik gibi değil mi Niloya? Baksana, o da enerjisini hiçbir zaman boş harcamıyor.
<laughs> Evet Mete, benim canım Tospiş'imden öğrenecek o kadar çok şeyimiz var ki.
<laughs>
<laughs>
Şıp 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 işte damlayan bir su sesi. Şıp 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 unutma kapamayı çeşmeyi. Çıt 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 görürsen yanan bir lamba. Çıt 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 sakın lambayı açık bırakma. Hışır hışır görürsen yerde bir poşet kağıt. Hışır hışır önce tek tek hepsini ayrıştır. Sonra yolla geri dönüşüm kutusuna. Kalmayana dek başka çöp ortada. Boşa harcama hiçbir enerjiyi. Yazık tüketme gelecek günleri. Üretmelisin önce enerjiyi. Sonra ihtiyacın kadar tüketmeli. Sadece ihtiyacın kadar tüket. Hadi sen bunu herkese öğret. Biz enerji dedektifiyiz. Biz enerji dedektifiyiz. Çok dikkat et yoksa yakalarız.